Yok, hatırayı şey yapın abi. Ha.
Şimdi şöyle, üstadımızın hizmetkarlarının yanında olanlar istifade ediyorlar, yetişiyorlar.
Ali Sert Hoca.
Çünkü üstadın hizmetkarları kendi ağızlarına baktırmak değil, üstadlar Risale-i Nur'a baktırıyorlar ve yanında bulunan da üstad hesabına ona bakıyor. Mana harfiyle baktığı için istifade ediyor. Mesela Ali Sert Hoca da Üstad Risale-i Nur dediği için, Üstad Risale-i Nur'a baktırdığı için fuzuli böyle sohbetler yerine Risale-i Nur okumaya teşvik ettiği için onun yanında kalanlar da istiyor. Bu da misal yani. Molla Ziyaettin meselesi gibi. Yani üstadına da bakarken Resulullah Kur'an hesabına bakıyor. Abisine bakarken Üstad Risale-i Nur hesabına bakıyor. O zaman fayda görür, zarar görmez. Ama böyle şahısta takılır, Risale-i Nur'a üstada geçemezse
Pardon.
yani gölgede kalan fidan gibi olur.
Allah.